Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bugün bir betalar ne durumda videosu çekelim diye düşündüm. Şöyle göstereyim. Güzel, H M P K'larım çok güzel oldular. Yani e, Avrupa kalitesinde, Tayland kalitesinde e, balıklar oldular. Kameram da iyi çekse tam göstereyim ama bunları iyi bir çekim yapacağım. Size şöyle göstereyim. Burada bir tane multicolor var ama o çok rahatsızlandı. Düzelecek inşallah. Her zaman önerdiğim gibi nitrofur kullanıyorum. Herkese de bu ilacı kesinlikle öneririm. Bakın balıklar çok tatlı oldular. Alt kata inelim. Alt katta şimdi burası birinci kalite, alt kat ikinci kalite diye ilk zamanlar e, ayırdım ama alt kattan da güzel balıklar çıkıyor. Yani güzele dönüşüyor balıklar. Şöyle bakalım, birbirlerini görsünler. Alifey, Alifey! Görmediler. Beni gördüler çünkü yem vermedim öğlende. O yüzden bana karşı duygular besliyorlar şu anda. Bakın bunlar da gayet güzel formunda balıklar. Ee, üçüncü kalite var alt tarafta. Şu balık biraz problemli bir balık. Burada bir balığımız var. Biraz benek yaptı diye o balığı ayırdım. Bakalım. Burada bir tane mavi şeytan var. Çok güzel rengi var diye ayırdım bu balığı. Alt tarafta damızlıklarımız var, büyükler. Şimdi su değişimi yapacağım. Yapmadan dedim bir size video atayım. Bu hafta video atmamıştım. Hemen üst kata çıkıyorum. Üst katta şurada e, yani yetmiş seksen tane falan yavru var. Yavrular yerde çoğu, o yüzden görünmüyor bakın. Burası güzel bir grup oldu. Ha bir de şöyle bir beta akvaryumum var küçük. Şöyle göstereyim. Güzel bir akvaryum olacak. Çok da güzel bir yavrudur bu benim yavrularımdan. Buna şöyle göstereceğim. Turuncu bir dişi, turuncu bir balık var. E, İnşallah dişi çıkar. İnşallah dişi çıkarsa onu o turuncu erkekle eşleyeceğim. Hemen beta yavrularımıza geçelim. Şurada bir grup yavru var. Bunlar e, nedense e, kuyruk düşmesi oldu. Yani yavruların en az yüzde doksan beşi kuyruk düşmesi oldu. Bu yavruları böyle bu akvaryumda barındırmaya devam ediyorum. Ops. Bu fazla geldi demek ki. Bu tarafta e, gelin bakayım canavarlar. Burada da bir yaklaşık yüz elli tane yavru var. Şu an görünmüyor. Yem attım çünkü biraz da ışık geliyor buraya. Bunlar da büyüyorlar. Bir buçuk aylık balıklar bunlar. Şöyle üstten gösterirsem daha net anlaşılacak. Alt tarafta da e, yine aynı şekilde bir aylık yavrularım var. Bunlar da şöyle ışık nedense.
Bunlar da burada büyüyorlar. Şurada bir grup yavrum var. Bunlar da altmış tane falan balık var burada. Bir tane akvaryum buldum ama onu camı yok. Camını yapacağım. Yaptıktan sonra bu akvaryuma salacağım onları. Onun dışında beta üretim var mı şu anda derseniz. Burada dişi akvaryumum var bildiğiniz gibi. Buraya böyle güzel bir aydınlatma yaptım. Burada dişi akvaryum var. Bunlar hep damızlıklar benim. Ee, şu an üretim yok. E zaten yer kalmadı. Bir, bir ay sonra falan yeniden bir e, üretim şov yapacağım. Yani buradaki yavrular işte bir ay sonra falan e, başka ka- yani kaplara ayrılma aşamasına geldikleri zaman e burada balık eksilmiş olacak tabii. Eksilince de buradaki balıkları, yavruları, aşağıdaki yavruları birleştirdiğim bir akvaryum yapacağım. O zaman bir akvaryum boşa çıkacak. Ben sistemi bu şekilde kurdum. Böyle devam ediyorum. Onun dışında gayet güzel her şey. Ee, bir problem yok. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.